Balayı çiftlerinin tercihlerinde ilk sıralarda bulunan bir seçenek olan sonsuzluk havuzlu Villa Acun, tatilinizin baş başa rüya gibi geçmesi için hazırdır. Villa Acun her türlü ihtiyacınıza hitap eden açık mutfaklı, deniz manzaralı yatak odası, balkon teraslı ve salonu bulunan bu villa iki kişilik konaklama kapasitelidir. Korunaklı havuzlu villada istemediğiniz bakışlardan uzak havuz keyfi yapabilir ve denize yakınlığıyla da denizin tadını dilediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Eşsiz deniz manzaralı terasında stresten uzak, huzurlu bir şekilde sevdiğiniz kişiyle kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Villa Acun, merkeze yakınlığıyla da gönülleri fethetmektedir. Yürüyerek rahatlıkla ulaşabileceğiniz merkezde market, restoran gibi çeşitli ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz.